Lay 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 lay. Lay lay lay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Ya babaannemin canı şeftali istemiş gece vakti. Soğukta beni bu arada bekle diye.
Şeftali. Vereyim kardeşim, hay hay.
He ya.
Şu an tam mevsimi şeftalinin.
O da bir kilo ver, bir kilo.
Bir kilo şeftali vereyim. Hemen sana şeftali veriyorum kardeşim. Gördüğün gibi şeftaliler 10 numara 5 yıldız. Bak burada küçük yavrusu da var şeftalinin.
Oo. <laughs>
Peki şeftali demişken sana şeftaliyi vereceğim. Yalnız sana bir soru soracağım.
Sor bakayım.
Eğer bilirsen şeftaliyi sana bedavaya vereceğim.
Sor bakayım, belki de biliyoruz biz.
Pekala. Şeftalinin gerçek ana vatanı neresidir kardeşim?
Ya bunda ne var ki? Amerika hep bizim akraba o da.
Sizin akrabalar orada çiftçilik yapıyor.
He ya. He, hep bizim akraba o da. Çiftçi.
Pekala kardeşim. Soruyu bildiğin için sana şeftaliyi bedava veriyorum.
Bu poşeti ben şey diyeyim, hemen doldurayım.
Doldur kardeşim istediğin kadar şeftaliyi.
Tamam.
Babaannen de canı çekmiş madem şeftaliyi.
Babaannem ya gece vakti. Hadi iyi akşamlar.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Hadi tamam.
Benim de zaten çok işim vardı. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Tamam, iyi akşamlar.